Şimdi arkadaşlar eklemde kristal birikimiyle giden hastalıklara devam ediyoruz. Temel olarak iki tane hastalığımız vardır. Eğer kristal birikimi var diyorsa bunlardan birincisi gut, ikincisi ise arkadaşlar pseudogut hastalığı. Haydi ilk ile başlayalım. Gut'un patogenezine baktığımız zaman arkadaşlar burada ürik asitin yüksekliği ve bunun monosodyumla kristal yaparak arkadaşlar eklemlerde çökmesi çok çok önemli, güzel. Peki o zaman bunu hangi hastalarda göreceğiz? Haydi yapalım. Hiperürisemi yani ürik asitin yüksek olduğu ve ürat oluşturduğu hastalarda göreceğiz. Aynı zamanda gut hastalığı eski zamanlardan beri zengin hastalığı olarak da bilinir. Çünkü neden arkadaşlar? İleri yaş, obez ve alkol kullanımı olan, buna bağlı olarak da hipertansiyon, diyabet ve dislipidemi gibi hastalıkları olan arkadaşlar hastalarda gözüküyor. Aynı zamanda erkek cinsiyetin gut patogenezinde önemli olduğu gösterilmiş. Yani kimde gözükmez arkadaşlar? Afrikalı aç insanda gözükmüyor. Daha çok obez, buna bağlı olarak da metabolik sendrom benzeri hipertansiyon, diyabeti gözüken, dislipidemisi olan hastalarda gözüküyor. Güzel. Peki patogeneze baktığımız zaman ne görüyoruz? Patogenezde temel olarak iki tane temel hücremiz vardır. Bunlardan bir tanesi makrofaj hücresi. İşte bu monosodyum ürat kristallerini fagosite eder. Bu fagositoz sonrasında arkadaşlar bu kristaller öyle şekildedir ki dokunduğu yeri tetikler, dokunduğu yeri parçalar. İşte burada da inflamazomu uyarır arkadaşlar. İnflamazom demek interlökin bir üretimi, interlökin bir fabrikası demektir. Ve patogenezde arkadaşlar gutun patogenezinde en önemli inflamatör sitokin interlökin birdir. Dikkat, burası sorulabilir. Güzel. İkinci olarak arkadaşlar alternatif kompleman aktivasyonuna neden olur. Buna bağlı olarak da ortamda yoğun miktarda nötrofil infiltrasyonu vardır. Sinovial sıvıyı incelediğimiz zaman yoğun nötrofil infiltrasyonu görürüz. İşte bu nötrofiller de yine aynı şekilde kristalleri fagosite eder ve bu kristaller fagolizozom kesesini patlatarak lizozomal enzimlerin ortama salınmasını sağlar. İşte bu lizozomal enzimler de arkadaşlar ne yapar? İnflamasyonun şiddetini artırır. Güzel. Bir, makrofajlar var. İnterlökin bir üretimini artırdı. İki, arkadaşlar ortama nötrofiller geldi ve bunlardaki fagolizozom kesesi patlayarak ortama lizozomal enzimler salınarak ortamdaki inflamasyonun şiddetlenmesine neden oldu. İşte hastalar bu nedenle akut inflamatuar monoartrit tablosuyla karşımıza geliyor. Gut'un patogenezinde en önemli faktör hiperürisemi yani ürik asit seviyesinin artması dedik. Bu da iki şekilde olabilir arkadaşlar. Birincisi ürik asitin yetersiz atılımı. İkincisi ise aşırı ürik asit üretimi. Ürik asitin yetersiz atılımına baktığımız zaman buradaki majör faktördür arkadaşlar ve bunun da nedeni tam olarak bilinmiyordur. Nedeni bilinen faktörlere baktığımız zaman böbrek yetmezliğinde ve tiyazit gibi arkadaşlar ürik asit atılımını azaltan ilaçlarda biz hiperürisemi tablosu görüyoruz. İkinci olarak aşırı ürik asit üretiminde de hiperürisemi tablosuyla karşılaşıyoruz. Bunun için arkadaşlar pürin metabolizmasına ve ürik asit nasıl oluşuyor gelin buna hep birlikte bakalım. İlk önce de novo pürin sentezi nasıl oluyor gelin hep birlikte inceleyelim. De novo pürin sentezini başlatan ilk molekül arkadaşlar riboz beş fosfattır. Nasıl oluşur arkadaşlar soru? Heksoz monofosfat yolu aracılığıyla oluşur. Güzel. İşte bu riboz beş fosfattan arkadaşlar P R P P sentetaz enzimiyle P R P P sentezlenir. Bu sentezlenen ilk moleküldür. Bu molekül daha sonraki aşamalarda adenozin monofosfat ve guanozin monofosfata ve en sonunda da guanin ve adenin moleküllerine dönüşerek pürin sentezini gerçekleştirir. Güzel.
Peki pürin yıkımı nasıl oluyor arkadaşlar? Pürin yıkımında da işte bu moleküller hipoksantin, ksantin ve en sonunda da ürik asite dönüşerek böbreklerden atılıyor. Güzel. Peki bunu sağlayan enzim nedir arkadaşlar? Ksantin oksidaz enzimidir. Hadi gelin sorunumuzu yapalım. Pürin yıkımında son ürün nedir arkadaşlar? Cevap ürik asittir. Peki ürik asiti sentezleyen enzim nedir? Cevap ksantin oksidazdır. Bunların hepsi arkadaşlar tek tek çıkmış TUS sorusu ve yine sorulacak. Güzel. Peki arkadaşlar biz pürini yıkmak istemiyoruz. Pürini yıkmaktan vazgeçtik. Bu yolağı tersine çeviren enzimimizin ismi nedir arkadaşlar? Guanin ve hipokusantinden pürin sentezleyen enzimin ismi nedir? Adı üzerinde arkadaşlar hipokusantin, guanin, fosforibozil transferazdır. Yani bu iki moleküle fosforibozil ekleyerek arkadaşlar guanin ve I M P molekülünü sentezler. Güzel. O zaman H G P R T enzimi neyi engelliyor arkadaşlar? Ürik asite yıkılımı engelliyor. Güzel. İşte arkadaşlar biz ne zaman hiperürisemi görüyoruz? Eğer P R P P sentetaz aktivitesi belirgin olarak artmışsa iki bin altı yılında soruldu arkadaşlar. Gut'ta hangi enzimin aktivitesinde anormal vardır demişti. Cevap P R P P enzimiydi. Tekrardan sorulabilir. Dikkat, burada P R P P sentetaz aktivitesinin artması önemli. Çünkü arttığı zaman ürik asit miktarını artıracak. Güzel. İkinci olarak da arkadaşlar eğer H G P R T enziminde yani pürin kurtuluş yolunda, pürin salvage yolunda arkadaşlar bir defekt varsa, kısmi çalışmama varsa biz yine hiperürisemi tablosunu görüyoruz. Eğer bu enzim doğuştan itibaren hiç yoksa arkadaşlar, üretilmiyorsa biz bunun hastalığına Lesch-Nyhan sendromu diyoruz. Temel defekt H G P R T enziminin konjenital olarak olmamasıdır. İşte bunda da arkadaşlar yine pürin molekülleri kurtarılamadığı için ve yıkıldığı için arkadaşlar ürik asite biz hiperürisemi tablosu görüyoruz. Bu hastalığın diğer tipik özelliği nedir arkadaşlar? Bu hastalıkta biz kendine zarar verme davranışlarını görüyoruz. Bu özelliğiyle TUS'ta sıklıkla sorgulanıyor. Dikkat. Diğer bir hastalığımız glikojen depo hastalığı olan Van Gierke hastalığında da hiperürisemi görüyoruz. Peki buradaki defekt nedir? Birinci olarak arkadaşlar burada glikoz altı fosfataz enziminde problem vardır. Dolayısıyla glikoz altı fosfat yıkılamaz, ortamda birikir. İşte ortamda fazla miktarda biriken ve hücre dışına atılamayan glikoz altı fosfat arkadaşlar dikkat hegzoz monofosfat yolağını aktive ederek riboz beş fosfata ve en son olarak da arkadaşlar ürik asite dönüşür. Hiperürisemi tablosuna neden olur. İşte bundan dolayı biz Van Gierke'de hiperürisemi ve gut atakları görürüz. Dikkat. Yine üçüncü ve son hastalığımız tümör lizis sendromunda da arkadaşlar hiperpotasemi, hiperfosfatemi ve ürik asitemi görüyoruz arkadaşlar. Buradaki temel mekanizmada işte bu üç molekül hücre içinde yoğun miktarda bulunur. En yoğun olarak bulunan moleküllerdir. Hücreler yoğun şekilde parçalanırsa tümör lizis sendromunda olduğu gibi bu moleküller hücre dışına salınarak hiperürisemiye neden olur. Bundan dolayı arkadaşlar tümör lizis sendromunda hiperürisemin tedavisi çok çok önemlidir. Güzel. Bu dört mekanizmayı unutmayalım arkadaşlar. Ne dedik özetleyecek olursak P R P P sentetaz aktivitesinin artmasında, H G P R T enziminin fonksiyonunun azalmasında ne gibi Lesch-Nyhan sendromu gibi Van Gierke hastalığı ve tümör lizis sendromunda biz hiperürisemi görüyoruz. Güzel.
Peki gut kliniğinde hastalar bize nasıl geliyor? Geçici artrit atakları en tipik özelliğidir. Ağrı saatler veya haftalar sürebilir arkadaşlar. En sık tutulan eklem ayak baş parmağıdır. Burada özellikle metatarsofalangeal eklem tutulur. Dikkat! Burası muhtemel soru yeri. İşte biz bu eklem tutumuna podagra hastalığı diyoruz arkadaşlar. Peki hangi bulgulara geliyor? İnflamasyon bulgulara geliyor. Yani eklem şiş, kızarık ve çok ağrılı olması burada bizim için uyarı arkadaşlar. Bir eklemde aşırı derecede ağrıdan bahsediyor ve bu eklem özellikle baş parmağı eklemi ise burada gutu mutlaka düşünmemiz lazım. Burada yine asimetrik eklem dağılımı vardır. Yani her iki ayak tutulmaz. Sağda veya solda sadece ağrıdan bahseder. Güzel. Peki gutun tipik lezyonu, patognomik lezyonu nedir diye soru geldiği zaman tofüstür arkadaşlar. Bu özelliğiyle geçmiş yıllarda soruldu. Gutta gözüken patognomik lezyon tofüstür. Peki en sık nerede gözükür? Kulak lobu, olekranon bursası ve aşil tendonu gibi bölgelerde, tendon bölgelerinde gözükür. Güzel. Akut atağı tetikleyen faktörler nelerdir? Şimdiye kadar sorulmadı arkadaşlar. Pürin bakımından zengin yiyecekler ne yapacak arkadaşlar? Ürik asit miktarını artıracağı için akut atağı tetikler ne gibi? Kırmızı et ve deniz ürünleri gibi. Yine aynı şekilde arkadaşlar hücre yıkımını artıracak travma, ameliyat gibi durumlar ve yine ürik asit konsantrasyonunu artıracak dehidratasyon ve diürez gibi durumlar arkadaşlar ne yapar? Akut atağı tetikleyebilir. Yine aynı şekilde alkol tüketimi de arkadaşlar akut atağı tetikler. Güzel. Peki gutta tanıya yardımcı yöntemler var mıdır? Evet vardır. Bunların en meşhuru polarize ışık mikroskobudur. Arkadaşlar sinovial sıvı polarize ışık mikroskobu altında incelendiği zaman polarize ışığın aksine dik olarak arkadaşlar, yani doksan derece olacak şekilde mavi kristaller şeklinde gözükür. Dikkat. İşte biz buna negatif çift kırınım deriz arkadaşlar. Negatif çift kırınım nerede gözükür? Cevap gut hastalığında gözükür. Peki nasıl aklımıza tutacağız? Gut'un G'si arkadaşlar dikkat. Negatifteki G'yi hatırlasın. Dolayısıyla gutta negatif çift kırınım görüyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar nötrofiller incelendiği zaman elektron mikroskobunda hücre içindeki kristallerin gözükmesi, makrofaj ve nötrofillerdeki kristallerin gözükmesi gut için çok çok tipiktir, patognomiktir arkadaşlar. Güzel. Pseudogut'ta ne görüyoruz arkadaşlar? Pseudogut'u ışık mikroskobunda incelediğimiz zaman burada arkadaşlar polarize ışığın aksına paralel olarak eşkenar dörtgen şeklinde mavi kristalleri görüyoruz. Burada dikkat, pseudogut'ta pozitif çift kırınım vardır. Soruyu yaptıran temel bulgu da budur arkadaşlar. Polarize ışıkta pozitif çift kırınım diyorsa pseudogut'un P'si arkadaşlar pozitifi hatırlasın. Biz burada tanıyı pseudogut olarak rahatlıkla koyabiliriz. Güzel. Peki başka ne görüyoruz? Temel lezyonumuz, patognomik lezyonumuz tofus demiştik. Tofüste de arkadaşlar ürik asit kristallerine karşı yabancı cisim reaksiyonu vardır. Bunların etrafında yoğun şekilde dev hücreler ve mononükleer inflamatuar hücreler vardır ve yoğun fibrozis cevabı vardır. İşte biz buna tofis diyoruz, unutmayalım. Şimdi de gutta tedavi arkadaşlar. Gutta en çok dikkat etmemiz gereken yer tedavi kısmı. Çünkü en çok sorulan yer burası arkadaşlar. Tekrar tekrar soruluyor. Hemen her nokta soruldu. Şimdiye kadar son yirmi yılda arkadaşlar patogenezle ilgili sadece iki sorumuz var. Birincisi P R P P sentetaz aktivitesi soruldu. İkincisi ise tofüsün gut için patognomik olduğu soruldu. Ama tedavide arkadaşlar neredeyse sorulmadık yer kalmadı. Tekrar tekrar soruluyor. Buraya özellikle dikkat edelim. Tedavide ilk yapılması gereken şey arkadaşlar yaşam tarzı değişiklikleridir. Ne gibi arkadaşlar? Obezite artıyor demiştik. İşte bu bireylerin kilo vermesi lazım.
Hayvan ve deniz ürünlerinde ürik asit miktarı fazlaydı. Bunu azaltmak lazım. Alkol tüketiminin azaltılması lazım ve düzenli egzersiz yapılması lazım. Güzel. Peki akut atağın tedavisi nedir? Akut atakta arkadaşlar temel patoloji neydi? Yoğun inflamasyon vardı, nötrofil ve makrofajlar vardı. İşte antiinflamatuar tedavi bunun temelini oluşturur. Dolayısıyla N S A I D'ler, kolşisin, interlökin bir salınımını inhibe eden kolşisin ve glikokortikoidler ve A C T H tedavide yer alıyor. A C T H nasıl aklımızda kalır arkadaşlar? Glikokortikoid salınımını artırdığı için bu şekilde aklımızda kalabilir. Gut tedavisinde yeri vardır ve geçen yıllarda TUS'ta sorgulandı. Dikkat. Gut tedavisini üçe ayıracak olursak arkadaşlar, birincisi yaşam tarzı değişiklikleri dedik. İkincisi arkadaşlar akut tedavi dedik. Buradaki temel amaç inflamasyonu baskılamaktır. Bu nedenle anti-inflamatuar ilaçlar kullanılır. Güzel. Kronik tedavideki temel amacımız ise arkadaşlar hiperürisemiyi tedavi etmektir. Güzel, bunu unutmayalım. İşte bu özelliğiyle arkadaşlar iki bin yirmi TUS'unda soruldu. Aşağıdakilerden hangisi ürik asit seviyesini düşüren bir ilaç değildir diye soruldu. Haydi gelin birlikte bakalım. Ne demiştik arkadaşlar? Pürin metabolizması sonrasında ürik asit oluşuyordu. İşte bunu oluşturan enzim de hipoksantin ve ksantini yıkan ksantin oksidaz enzimiydi. Güzel. Ürik asit oluştu. Peki ürik asit böbrekten nasıl atılıyor arkadaşlar? Proksimal tübülden atılıyor, unutmayalım, güzel. İşte biz ürik asiti azaltmak istiyorsak arkadaşlar üç temel mekanizmamız vardır. Bunlardan bir tanesi ürik asiti sentezleyen enzim olan ksantin oksidazı inhibe etmektir. İşte bunu inhibe eden iki tane ilacımız var. Bunlardan birincisi allopurinol, ikincisi febuxostat arkadaşlar. İkisi de tekrar tekrar soruldu, dikkat. İkinci mekanizmamız arkadaşlar ürat oluştu. Bunu parçalayarak ortamdan uzaklaştırabiliriz. İşte bunun için de ürat oksidaz özelliği olan iki tane molekülümüz var arkadaşlar. Bunlar rasburikaz ve peplotikazdır. Adı üzerinde arkadaşlar ürikaz diye yazıyor, doğru mu? Yani ürik asidi parçalayan enzim. İşte bu moleküller ne yapıyor? Üratı parçalayarak, ürik asidi parçalayarak seviyesini artırıyor. Üçüncüsü ise bunlar böbrekten proksimal tübülden atılıyor demiştik. Eğer biz bunun atılımını artırırsak ne kullanarak arkadaşlar? Probenisit kullanarak ürik asitin artırımını artırırsak yine aynı şekilde ürik asit seviyesini düşürebiliriz. Bu üç mekanizmayı unutmayalım arkadaşlar. Kronik evrede kullanılan ilaçlar tekrar tekrar soruluyor. Güzel. Eklemde kristal birikimiyle karakterize ikinci hastalığımız kalsiyum pirofosfat birikimi hastalığı, diğer ismiyle pseudogut hastalığıdır arkadaşlar. O zaman buradaki temel patogenez nedir? Eklemde kalsiyum pirofosfatların birikmesidir. İşte bu birikime bağlı olarak arkadaşlar makrofajlarda inflamazom yolağı tetikleniyor ve yine yoğun şekilde interlökin bir ve inflamatuar sitokinlerin salınımı oluyor ve hastalar monoartiküler inflamatuar artrit tablosuyla karşımıza geliyor. Tek ekleminde yoğun inflamatuar artrit tablosuyla karşımıza geliyor, güzel. Peki bunu tetikleyen faktörler nelerdir diye baktığımız zaman osteoartrite benzer bulgular var arkadaşlar. Ne gibi? Eklem travması gibi, hemokromatozis, okronozis gibi madde birikimlerinde ve hiperparatiroidizmde biz bu tabloyu görüyoruz. Aynı zamanda diyabet hastalarında hipomagnezemi ve hipotiroidizmde de kalsiyum pirofosfat kristallerin birikimini görüyoruz. Peki hastalar hangi klinikle karşımıza gelir? Eklem tutulumu tipiktir dedik. İşte bu özellikle geçmiş yıllarda soruldu. En sık hangi eklem tutulur? Cevap diz eklemi tutulur. Peki biz eklem grafisinde ne görürüz? Kondrokalsinozis, yani kıkırdak dokusunun eklem boşluğunda kıkırdak dokusunun kalsifiye olduğunu görürüz. Burada da arkadaşlar eklem boşluğu içinde kalsifiye olmuş kıkırdak dokusunu görüyoruz. Bu Pseudogut için çok çok tipiktir arkadaşlar. Tanıda yardımcımız var mıdır? Evet. Gut'ta olduğu gibi burada da polarize ışık mikroskobu tanı koydurucudur arkadaşlar. Burada pozitif çift kırınımın görülmesi çok çok kıymetli. Nasıl aklımıza tutacağız? Pseudogut'un P'si pozitifi hatırlasın arkadaşlar. Pseudogut eşittir pozitif çift kırınım. Yine aynı şekilde arkadaşlar polarize ışığın aksine paralel olarak eşkenar dörtgen şeklinde mavi renkli kristallerin görülmesi çok çok tipiktir. Diğerinde doksan derecelik açı yapıyordu. Burada ise arkadaşlar polarize ışığa paraleldir. Dikkat. Tedaviye baktığımızda ise arkadaşlar buradaki temel olay da inflamasyondu. Dolayısıyla inflamasyonu ortadan kaldıracak N S A I D'ler, kolşisin ve glikokortikoid akut tedavinin temelini oluşturur. Unutmayalım, dikkat. Tıpkı ne gibi arkadaşlar? Gut'un akut tedavisi gibi. Haydi şimdi de gut ve pseudogut'u karşılaştırarak iyice pekiştirelim. İlk olarak biriken madde. Gut'ta ürat kristalleri birikiyor. Ürik asit fazla demiştik. Pseudogut'ta ise arkadaşlar kalsiyum pirofosfat birikir. Dikkat. Patogeneze baktığımız zaman patogenez her ikisinde de ortak arkadaşlar. Makrofajların uyarılması ve buna bağlı olarak da interleukin bir salınımı, yani eklemde yoğun inflamasyon çok çok karakteristiktir. En sık tutulan eklemlere baktığımız zaman gutta en sık ayak baş parmağı tutuluyordu ve biz buna podagra hastalığı diyorduk. Pseudogutta ise arkadaşlar en sık diz tutuluyor. Bu özelliğiyle geçmiş yıllarda soruldu. Peki polarize ışık mikroskobunda ne görüyoruz? Gutta negatif çift kırınım görüyoruz. Nasıl hatırlayacaktık? Gut'un G'si negatifin G'sini hatırlatacaktı. Güzel. Aynı zamanda baktığımız zaman ışık aksine dik şekilde arkadaşlar mavi kristalleri görüyorduk. Pseudogutta ise arkadaşlar pseudonun P'si pozitif çift kırınım görüyorduk arkadaşlar. Dikkat. Burada ise arkadaşlar paralel şekilde ışık aksine paralel şekilde eşkenar dörtgen şeklindeki mavi kristalleri görüyorduk. Unutmayalım, güzel. Peki tedaviye baktığımız zaman akut tedavi her ikisinde de ortak. Antiinflamatuar ilaçlar kullanıyoruz. Ne gibi? N S A I D gibi, kolşisin gibi, glikokortikoid gibi. Ama kronik tedavide arkadaşlar gut ayrılıyor. Çünkü patogenezde ne vardı? Hiperürisemi vardı. İşte burada profilaktik olarak hiperürisemiyi engelleyen ilaçlar kullanıyoruz. Probenesid gibi, allopurinol gibi ürik asit seviyesini azaltan ilaçlar kullanıyoruz. Güzel.